Ben Doktor Alexandra Moster, davranış uzmanı veteriner hekimim ve Royal Canin'de çalışıyorum. Bugün Unique'in çiğneme davranışını inceleyeceğim.
Merhaba, ben Delphine, Royal Canin Ar-Ge departmanında çalışıyorum. dört aylık erkek bir Golden Retriever ırkı Unique'in sahibiyim.
Retriever, four months old. I acquired him exactly the day of his I live on in a house with a garden, but I have a horse which I visit every two days, and I like to go for hikes with these two dogs.
Onu tam sekiz haftalıkken sahiplendim. Bahçeli bir evde yaşıyorum, evde başka hayvanım yok. Ancak iki günde bir ziyaret ettiğim harada bir atım var. İkisiyle yürüyüşe çıkmayı çok seviyorum. Unique'in bir an önce büyüyüp koşma ve yüzmede bana eşlik etmesini sabırsızlıkla bekliyorum.
I'm really looking forward for Unique to grow up and come with me uh, for running and uh, swimming.
Unique başta gerçekten çok sessizdi.
Unique has been really quiet at the beginning.
Onu birkaç saat yalnız kalabileceği şekilde eğittim.
I trained him to stay alone for Was uh, very nice.
Bu süreç oldukça sorunsuzdu. Ancak üç aylık olduğunda çiğneme davranışı başladı.
Bu davranışın görüldüğü tipik bir yaş, üç ila dört aylık yavru köpeklerin yirmi sekiz bebek dişi yerini genellikle kırk iki tane olan yetişkin dişlerine bırakmaya başlar.
That's actually quite a typical age. At three to four months of age, a puppy's twenty-eight baby teeth start to be replaced by the usually forty-two adult teeth.
Bu süreç genellikle yedi aylıkken sona erer.
And this process is usually completed by seven months of age.
Tahmin edebileceğiniz üzere diş çıkarma rahatsızlık veren bir süreçtir ve çiğneme davranışı acılı diş etlerini rahatlatmaya yardımcı olabilir.
As you can imagine, teething is uncomfortable and chewing can really help soothe their sore gums.
Şimdi çiğnemeyi sevdiği nesnelere göz atalım.
So let's have a look at what items he actually likes to chew.
Ona çok farklı oyuncaklar verdim.
A lot of different toys.
Yumuşak, sert, oynayabileceği pek çok oyuncağı var.
Soft toys, hard toys, he has a lot to play.
Buna rağmen özellikle giysiler ve kağıt olmak üzere başka şeyleri çiğnemeyi seviyor.
Still, he likes to chew on other things. He's got a very strong preference for clothes and paper, but also any new object.
Yeni şeyler de ilgisini çekiyor. Örneğin ayak kokusuna sahip bir nesne.
Smell, for example. Well, chewing is also a way for puppies to explore the world.
Çiğneme davranışı, yavru köpeklerin dünyayı keşfetme yollarından biri. Yavru köpekler bir nesnenin yenebilir olup olmadığını ve ağızlarında güzel bir his bırakıp bırakmadığını çiğneme yoluyla öğrenirler.
Through chewing, puppies learn if an object is edible and if it feels nice in their mouth, particularly when these gums are sore.
Özellikle de diş etleri ağrıdığında.
At this age, puppies will use everything that fits into their mouth and that feels good when they chew it.
Bu yaştaki yavru köpekler ağızlarına sığan ve güzel bir çiğneme hissi veren her şeyi kullanırlar. Köpek sahibinin bu durumda anlayışlı ve sabırlı olması gerekir.
And it is the owner's job to be understanding and patient here and to direct the puppy to the item that feels nice and that the owner considers appropriate to chew.
Ayrıca yavru köpeği güzel bir çiğneme hissi veren ve çiğnemeye uygun nesneye yönlendirmek sahibinin görevidir.
Sometimes he also when he's tired.
Bazen yorulduğunda tasmasıyla da oynuyor. Bu durumda onu izin verdiğim oyuncaklarına yönlendiriyorum.
In this case, I redirect to his allowed toys. Particularly leash out of soft fabric or out of leather could easily be taken for a chew item.
Örnek vermek gerekirse yumuşak kumaştan veya deriden yapılmış bir tasma kolayca çiğneme oyuncağı sanılabilir.
It may help here to use a leash from a material that is less attractive for chewing.
Bu durumda çiğnemesi daha az cazip gelen bir malzemeden yapılmış tasma iş görebilir.
However, more important though is that permitted items from more attractive materials are available in all those situations where puppies are likely to chew.
Ancak daha da önemlisi yavru köpeklerin çiğneme eğiliminde olduğu durumlarda daha çekici malzemelerden yapılmış uygun oyuncakların hazır bulunması gerekir.
That will be after a walk, play session, when they're still a bit excited and before they are ready to rest.
Bunlar genellikle yürüyüşten veya oyun saatinden sonra olur. Dinlenmeye hazır olmadan önce hala biraz heyecanlı olurlar.
Another thing you can do is to give your puppy attention when they are chewing on the items that you want them to chew.
Yapabileceğiniz bir diğer şey, çiğnemesini istediğiniz bir şeyi çiğnerken yavru köpeğinize ilgi göstermenizdir.
Let's see what else he gets into.
Bakalım başka nelere ilgi duyuyor.
When it's
Yürüyüş sırasında onu rahatsız etmek amacıyla tasmasını biraz dalgalandırarak sallıyorum. Bu sayede tasmayı çiğnemeyi bırakıyor.
Bazı yavru köpekler tasmalarını yürüyüş boyunca ağızlarında tutmayı sever. Bu davranış oldukça işlerine gelir. Ancak yavru köpek tasmayı geriye doğru çeker ve her yürüyüşü halat çekme yarışına döndürürse bu sorun yaratabilir. Oyuna davet gibi algılanabileceğinden tasmayı geriye doğru çekmemek çok önemlidir. Gevşek tasma ile yürümek, köpeklerin ödül tabanlı eğitimle edinmeleri gereken önemli bir beceridir.
Onunla yürüyüşteyken yeni veya ilgi çekici görünen bir nesneyi hemen ağzına alabiliyor.
Object that he may find. And since
Çoğu zaman onu tasmasız yürüttüğüm ve nesneyi ağzından alacağımı bildiği için de nesneyi hızla kapıp uzaklaşarak uzun bir süre onu çiğneyebiliyor.
this object a long time.
Yine burada davranışa yönelik bir motivasyon olarak oyun ve keşfetmenin bir araya geldiğini görebiliyoruz. Oyunlar sayesinde köpekler belirli biyolojik işlevlere sahip davranışları tekrar eder. Elbette Golden Retriever'lar kuşları bulmak, yakalamak ve geri getirmek için eğitildi. Bu yüzden Unique'in nesneleri alıp taşımayı sevmesi beklenen bir davranış. Yavru köpek tehlikeli bir şey de alabileceğinden bu riskli bir oyun olabilir. Bence insanlarla köpeklerin oyunlarındaki önemli temel kurallardan biri köpeğin nesneyi her zaman insana getirmesi ve insanın yakınlarında oynayarak ödüllendirilmesidir. Köpeğin getirdiği nesne oyuna uygun değilse bunu başka bir nesneyle değiştirilip onunla oynamasını sağlayabilirsiniz. Her yavru köpeğin bilmesi gereken iki sözel komut, güvenilir bir geri çağırma ve bırakma komutudur. Burada bırakma, çenesini açıp ağzında ne varsa düşürmesi anlamına gelir. Ödül temelli eğitim yöntemleri kullanan, işinde iyi olan bir köpek eğitmeni, yavru köpeğinizin dengeli bir köpek olmasında gerçekten fark yaratabilir.
Neyse ki şu ana kadar hiçbir nesneyi yutmadı. Bu beni rahatlatıyor çünkü köpeklerinin bağırsaklarından oyuncakları çıkartmak için operasyona mecbur kalan pek çok arkadaşım var. Hepsini düşününce, Unique çok uslu bir köpek ve hayatımın köpeğini bulduğum için gerçekten çok mutluyum.
Kesinlikle. Unique burada çok tipik yavru köpek davranışları gösteriyor. Unique'le benzer davranışları olan bir köpeğiniz varsa bu davranışları bastırmak yerine hem köpeğinizin çiğneme, keşfetme ve oynama ihtiyaçlarını hem de sizin beklentilerinizi karşılayan yöntemler bulmaya çalışmanızı şiddetle öneririm.